Merhabalar. Bu videoda size Dr. İbrahim Bodur KSV Eğitim, Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı bursundan bahsedeceğim. İbrahim Bodur KSV Eğitim, Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı eğitim burslarına ek olarak meslek edindirme kursları, geliştirme ve uyum kursları, hizmet içi eğitimler ve ulusal eğitim projeleri faaliyetlerinde de bulunmakta. Kaleseramik Eğitim Vakfı bursları belirlenen üniversitelerin belirli bölümlerinde ve meslek liselerinin belirlenen bölümlerinde verilmekte. Peki burs koşulları nasıl? Şimdi ona bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lisans eğitimi gören ara sınıflar için başarısız dersi olmamak veya genel başarı ortalaması 4 üzerinden en az 2,5, 100 üzerinden not verilen üniversitelerde en az 60 olup bir üst sınıfa geçiş hakkını kazanmış olmak. Not ortalaması uygun olduğu halde 3'ten fazla başarısız dersi olanlar başvuru yapamıyor. Endüstri Meslek Lisesi ara sınıflar için alttan dersi bulunmamak. KSV tarafından belirlenen okullarda eğitim görmek ve ihtiyaç sahibi olmak. Peki bu belirlenen okullar hangileri, ona bakalım. Bilkent Üniversitesi %100 burslu olması gerekiyor. Koç Üniversitesi %100 burslu. Özyeğin Üniversitesi %100 burslu. Sabancı Üniversitesi %100 burslu. Uludağ Üniversitesi, Balıkesir Üniversitesi, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Mimar Sinan Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, 18 Mart Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'nin sadece malzeme mühendisliği, endüstriyel tasarım, iletişim ve seramik mühendisliği bölümü, Akdeniz Üniversitesi'nin endüstriyel tasarım, iç mimari ve çevre tasarımı, grafik, moda tasarımı, cam ve seramik bölümü, Gebze Teknik Üniversitesi'nin malzeme bilimi ve mühendisliği bölümü, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nin malzeme bilimi ve mühendisliği bölümü öğrencileri bu burslara başvurabiliyor. Peki bunun dışında sadece bölümler olarak bakacak olursak burs başvurusuna uygun olan bölümlerde şunlar: tasarım, bunun içinde endüstriyel tasarım, grafik tasarım ve moda tasarımı var. Mimarlık, iç mimarlık, mühendislik fakültelerinin endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği, makine mühendisliği, kimya mühendisliği, malzeme mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, uçak mühendisliği, uzay mühendisliği, maden mühendisliği, jeoloji mühendisliği, mekatronik mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği bölümleri, bunun dışında işletme, uluslararası ilişkiler, seramik ve seramik mühendisliği, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri, iletişim, halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklamcılık, ulaştırma ve lojistik, uluslararası lojistik ve taşımacılık, iktisat, ekonomi, meslek liselerinin şimdi sayacağım bölümlerinde eğitim gören 11. ve 12. sınıf öğrencileri, bilişim teknolojileri alanında bilgisayar teknik servisi, büro yönetimi ve sekreterlik alanında yönetici sekreterliği, denizcilik alanında gemi elektroniği ve haberleşme, denizcilik alanında gemi yönetimi, yine denizcilik alanında makine zabitliği, elektrik elektronik teknolojisi alanında endüstriyel bakım onarım, inşaat teknolojisi alanında yapı ve yüzey kaplamacılığı, yine inşaat teknolojisi alanında yapı yalıtımcılığı, kimya teknolojisi alanında boya üretimi ve uygulama, kimya teknolojisi alanında kimya laboratuvarı ve yine kimya teknolojisi alanında kimya proses, muhasebe ve finansman alanında bilgisayarlı muhasebe, muhasebe ve finansman alanında dış ticaret ofis hizmetleri ve yine muhasebe ve finansman alanında finans ve borsa hizmetleri, seramik ve cam teknolojisi alanında alçı model kalıp, uçak bakım alanında uçak, gövde, motor ve ulaştırma hizmetleri alanında da lojistik. 2022-2023 dönemi burs başvuruları 15 Eylül ile 10 Ekim 2022 tarihleri arasında alınıyor. Şimdiden bu bursa başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu arada burs başvurularının da mikrofon.co sitesi üzerinden yapıldığını da hatırlatmak istiyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.